üç Temmuz Pazartesi yaz Kur'an kursumuz başlıyor. Bütün camilerimizde çocuklarımıza Kur'an eğitimi ve ahlaki eğitim verilecek. O yüzden birkaç kelamda bu konuya temas edeyim. Oradan sonra inşallah hocamızın duasıyla bitireceğiz. Şimdi Yüce Rabbimiz ne der ayeti kerimede? Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyunuz. Kim koruyacak? Ailedeki anne baba. Bu ayet geldiği zaman Hazreti Ömer sorar Peygamberimize: ey Allah'ın Resulü, tamam kendimizi koruyalım da çoluk çocuğu nasıl koruyacağız der. Peygamber Efendimiz şöyle cevap verir: Allah'ın sana emrettiklerini sen de ne yapacaksın? Çoluk çocuğuna emredeceksin. Allah'ın sana yasakladıklarını sen de çoluk çocuğuna yasaklayacaksın ki çocuklarını cehennem ateşinden korumuş olasın. Şimdi çoluk çocuğumuzun yetişmesinde, çoluk çocuğumuzun büyümesinde en büyük emek kimin? Abiler, annenin, babanın. Doğru mu? En büyük pay annedir. Çocuğun, bir evladın ilk öğretmeni kimdir? Annesidir. Sonra babasıdır. Sonra okuldaki öğretmen gelir, camideki hoca gelir, değil mi? O yüzden anne babalar olarak bizim sorumluluğumuz çok. Çünkü sen yarın ahirete vardığında bu senin yetiştirdiğin çocuk ne yapacak? Duruma göre seni omuzlarına alacak, cennete götürecek. Duruma göre yakandan yapışacak, cehenneme seni sürükleyecek. Bu evlat. Niye? Sen onu eğer Kur'an'a ve sünnete göre yetiştirirsen, dini ve milli değerlerine sahip çıkan bir birey olarak yetiştirirsen, bu evlat seni cennete götürür. Ama saldım çayıra, Mevlam gayra dersen, evden çıktı, okula gitti, ne öğrendi, ne öğrenmedi dikkat etmezsen. Bak benim de öğrencim var, benim de oğlum var, benim de kızım var abiler. Bizim hatamız şu: okula gönderiyoruz, sene sonu karne önemli bizim için. Sene sonuna kadar okulda toplantı olmasın, okulda problem olmasın, okula uğramıyoruz. Şimdi yaz Kur'an kursu başlayacak. Hepimiz evlatlarımızı, torunlarımızı camiye göndereceğiz. Aman Allah rızası için günlük günlük eve geldiği zaman evladım, yavrum, torunum gel bakalım ne öğrendin bugün? Hoca ne anlattı sana bakalım, ne öğrendin diye ne yapacağız? Çocuklarımızı, torunlarımızı takip edeceğiz. Vallahi çocuk büyütmek çok kolay.
Ama çocuk yetiştirmek, adam yetiştirmek çok zor. Çocuğun karnını doyur, elbisesini giydir, büyür gider. Ama adam yetiştirmek vallahi çok zor. Adamın yetiştiğini ne zaman anlarsın? Ne zaman anlarsın? O adam toplum içine çıktığı zaman. Eğer yüzünü eğerse senin o evlat, demek ki sen yetiştirememişsin. Ama bu delikanlı kimin ya, maşallah. Çok güzel bir delikanlı bu. Maşallah dedirtebilirsen nurun ala nur olur senin için. O yüzden benim sizlerden ricam özellikle siz ne kadar Kur'an kurslarını ciddiye alırsanız, evden gönderirken abiler hepimiz, ben kırk yaşındayım. Benim ve benden e, önceki abilerimiz kırk üzeri olanlar hepimiz okullara nasıl verildik? Öğretmenim, eti senin kemiği benim. Değil mi? Hepimiz öyle verildik. Öyle verildiğimiz için başarı var. Rahatlıktan, konfordan, bak rahatlıktan, konfordan başarı çıkmaz. Çocuk kontrol altında olacak. Hocam söz geçiremiyoruz, geçireceksin. Bir şekilde sen o evladın anası babası sensin. Annelerimiz maalesef ellerine çocukların telefonu veriyorlar. Sonra bu evlattan hayır bekliyorlar. Çocuğu kim yetiştiriyor? Annemiz yetiştirmiyor, babamız yetiştirmiyor. Kim yetiştiriyor çocuğu? Telefondan, internetten yetişiyor çocuk. Peki telefondan yetişen çocuk, affedersiniz çok biraz belki ağır olacak ama köpeğe bile, köpeğe bile bir ekmek attığınız zaman kapıdan ayrılmıyor değil mi? Evladını da sen yetiştirmiş olsan o evlat sana vefalı olur. Senin sözünden çıkmaz. Ama sen ne yapıyorsun? Çekiliyorsun kenara, evladını telefondan yetiştiriyorlar. İnternetten yetiştiriyorlar değil mi? Sonra bu çocuk kime vefa duygusu besliyor? Kimin sözünü dinliyor? İnternettekilerin, telefondakilerin. Allah rızası için anne babalar olarak ben hep şunu söylerim. Bizim büyüklerimizden Allah razı olsun. Adamlar ilkokul mezunu. Anam benim altmış beş yaşında okuması yazması yok. Bak benim anamın. Anneler dinleyin. Benim anamın okuması yazması yok. Bak bir şekilde beni yetiştirmişler, hoca etmişler. Bak çıkıp karşınıza konuşma imkanımız var elhamdülillah. Onun için abiler şimdiki üniversite mezunları Çocuklarını yetiştiremiyorlar. Hemen ellerinde telefon. Şuraya dur, otur oğlum sen. Kızım sen şuraya otur. Telefondan yetişiyor çocuk. E bu çocuk ne yapmaz? Topluma, vatana, millete hayırlı bir evlat olmaz. Onun için çocuklarımız bizim sorumluluğumuzda. Yarın bu çocuk bizim yakamıza yapışacak. Ahirete vardığınız zaman ayetle sabit, biliyor musun? Ayet, ayet. Cenab-ı Allah'ın Kur'an'ında, az önce okuduğumuz Kur'an'da sabit. Ya Rabbi diyecek, beni atma cehenneme, babamı at diyecek, babamı. Niye? Babam beni camiye göndermedi. Babam bana Kur'an'ı öğretmedi. Babam bana dinimi öğretmedi. Bir hikaye var biliyorsunuz değil mi? Çocuk yumurta çalıyor, yumurta. Bir yumurta, iki yumurta, anası her gelen yumurtayı pişiriyor, yiyorlar beraber. Gel zaman git zaman piyasanın en büyük hırsızı oluyor. Ve yakalanıyor sonunda, geliyor idam sehpasına. Diyorlar ki evlat, son isteğin nedir? Ne diyor? Şu anamı bir göreyim. Şu anamı bir göreyim. Anasını çağırıyorlar. Ana diyor, ha bu dilini bir çıkar da öpeyim. Anası dilini çıkartıyor, çıkarttığı gibi dilini kopartıp atıyor. Ne yaptın evlat? Herkes tabii müdahale ediyor. Diyor ki işte, beni bu idam sehpasına getiren bu anamın dili. Eğer ben o ilk yumurtayı çaldığım zaman anam bana deseydi ki oğlum bu yumurta nereden geldi? Çaldın mı, kimden aldın diye sorsaydı ben bu hırsızlığı yapmazdım, bu idam sehpasına da gelmezdim. O yüzden, o yüzden abiler, ana baba olarak vallahi hiç kimse camideki hocaya, okuldaki öğretmene yüklenmesin. Bak ben de babayım, benim de hanımım var, o da ana. Bütün sorumluluk anadadır, babadadır. O yüzden anne babalar olarak sorumluluğumuzu bilelim. Evlatlarımızın Kur'an'a ve sünnete göre yetişmesi için, dini ve milli değerlerini öğrenmesi için ve bu değerlere sahip çıkması için elimizden gelen gayreti gösterelim. Vallahi milyarlar harcadığınız şu evler sizi kurtarmayacak. Çarşılardan aldığınız daireler, arabalar sizi kurtarmayacak. O evlat demeyecek ki sana, Ya Rabbi anam bana, babam bana iki katlı ev bırakmadı. Efendim iki bin yirmi model, yirmi üç model araba almadı ya Rabbi. Ben anamdan davacıyım, ben babamdan davacıyım demeyecek. Ne diyecek? Ya Rabbi anam bana namazı öğretmedi. Babam bana oruç tutmayı öğretmedi. O yüzden işi uzatmayalım, mevzu uzun. Konuştukça iş uzar.
O yüzden sadece şunu bilelim. En azından bak, hali vaktimiz yerinde, ağzımız dilimiz dönüyor, kulağımız işliyor, elimiz ayağımız tutuyor. Şu evlatlarımıza sahip çıkalım. Gecenin saat onunda, on birinde, on ikisinde sokaklarda geziyorlar. Kaç yaşında oğlan? on yaşında. Kaç yaşında? on iki yaşında. E bu çocuk abi, on iki yaşındaki çocuk, on yaşındaki çocuk sokakta geziyorsa saatin onunda, on ikisinde sen hiç kusura bakma. Sen babalığını yapmıyorsun. Sen analığını yapmıyorsun. Allah rızası için. Bunlara inşallah ne yapalım? Dikkat edelim. Çoluk çocuğa sahip çıkalım. Ve çoluk çocuğumuza sahip çıkmanın en güzel yönlerinden biri de şu. Çoluk çocuğumuza sorumluluk verin abiler. Okuldan geldi. Şimdi okul yok. Kur'an kursu var. Kur'an kursundan geldi. Biraz dersini yapsın. Oğlum ben işten gelene kadar evin önünü süpür. Efendim ardiye vardır evlerde, her evde. Orayı düzenle. Oğlum işte çekyatların yerini değiştir. Oğlum işte şunu şunu yap. Bahçeyi temizle. Evlatlarınıza sorumluluk verin. Siz o şekilde yetiştiniz. Biz o şekilde yetiştik. Adam anlatıyor. Hocam bilmem kaça kadar ocakta çalıştık. Ocakta işten geldik. Sabahleyin efendim öküz koştuk. Bak hiç boş vakti yok. Ama bakıyorsun adam adam gibi yetişmiş ve efendi bir adam olmuş. Boşluk her zaman zarar verir. Boş insandan korkun. Ve o yüzden evlatlarımızı asla boş bırakmayalım. Mutlaka sorumluluk verelim. Allah rızası için. Allah hepinizden razı olsun.